Dikmeyi, diktirmeyi, güzel giyinmeyi seven herkese Ümraniye mağazamızdan sevgiler ve saygılar sunuyorum. Kumaş tanıtım serimize devam ediyoruz. Bugünkü kumaşımız bizim İtalya'dan özel olarak getirdiğimiz bir kalite Likra Saten Gabardin. Kumaşın özelliği likralı olması. Likralı olması sebebiyle de giyimde ve kullanımda büyük bir rahatlık sağlıyor. Gabardin kumaşların özelliği 4 mevsim kullanabiliyorsunuz. Bu kumaşın da %95 yün, %5 likra olması sebebiyle yaz kış kullanabileceğiniz bir kumaş. Kuru temizleme öneriyoruz. Bu kumaşın da pek çok rengi var. Pantolon, ceket, pardüse, tayyör pek çok alanda kullanabiliyorsunuz. Bu kumaşın erkek ve kadın ayrımı yok. Her iki grupta kullanabiliyor. Yine bu kumaşa ulaşmanın kısa yollarını biliyorsunuz. Mağazalarımızı ziyaret ederek alabileceğiniz gibi online sitemizden sipariş verebilirsiniz. Siparişlerinizi özenle ve hızlı hazırlıyoruz. Bir başka tanıtımda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın efendim.